Herkese selam dostlar. Bugün Delta Force Black Hawk Ops'tayız. Şöyle söyleyebilirim ben size. Ee, şu şekilde bir modları var ilk baş. Ondan bahsedeyim. Bu birazcık Tarkov'a benziyor. Bu e, Attack Defense Battlefield'den tanıdığınız mod. Bu campaign modu daha gelmemiş. O yüzden bunu bir test edemiyoruz. Daha çok ben e, şöyle söyleyebilirim. Attack Defense oynayacağım. Bir de şöyle e, yükseltme kuponları verdi. Ben daha çok bu silah kullandığım için bunu bayağı bir yükselttim. E, silahlarda level sistemi var. Leveli yükselttikçe e, çeşitli modifikasyonlar açılıyor. Şu an e, bu tarzda bir yükseltme yaptım ben. Hatta şuraya falan flash ışığı falan ekleyebiliyoruz şu an. Boş kalan yerlere de. Hatta üst kısma diyeyim. Ama bunun için buna gerek yok bence. Böyle kendimce bir silah yaptım diyebilirim. Birazcık sniper konusunda zayıfım. Ama e, ne derler? Güzel şeyler çıkartacağız. Bir de operatör şeyleri var. Bu birazcık e, iki bin kırk ikiden de söyleyebilirim. Yani her karakterin faz, e, farklı bir yeteneği var. Mesela bu e, rakipleri tespit eden ok atabiliyor. Voltaj gönderebileceği bir ok atıyor. O yüzden ben daha çok şu an Luna karakteriyle oynuyorum. Diğer karakterleri daha denemedim. Zaten şu açılmamış. Yavaştan böyle bir başlayacağız. Şimdi oyun modumuz doğru mu? Bir, bir ona bakalım. Tamam. Şöyle bir maç arayalım gençler. Sağ tarafta da yazıyormuş. Atak defans bildiğimiz. Şu an bir setup'a bakalım. <laughs> Deagle da koyduk. Bıçağımız var. Ee, respawn beacon. Zaten e, kısaca bir söyleyeyim hadi bunu da. Belli bir bölgeye bırakarak takım arkadaşlarınızın ve oradan spawn olmasını sağlıyorsunuz. O yüzden taktiksel olarak güzel bir şey. Savunan taraftayız. Şöyle bir deploy olalım. Ortalama maç süresi yirmi dakika falan sürebiliyor. Oyun içerisinde çeşitli e, şeyler çağırabiliyoruz. Mesela top çatışı vesaire, o tarz şeyler. Şöyle bir spawn olalım. Bu arada şunu söyleyebilirim. Hani Call of Duty Warzone falan benzerliği de var diyorlar. Ben C O D oyunlarının multiplayer'ını hiç oynamadım. Şöyle bir gidelim. Bu nişangah iyi gibi. Zaten fazla bir şey çıkamıyoruz. Şuradan gelecekler. Geri gelelim. Mecbur biz geri çekileceğiz. Şu an beacon atmaya gerek yok. Botlarla geliyorlar. Şu silah modunu değiştirelim yalnız. Tamam.
Oradan birisi kafayı çıkartıyor. E, yavaştan içimize geçerler bunlar. Şöyle bir atalım da pek faydası olmayacak. Aslında sniper olsa daha iyi olurmuş. Adam botla nasıl geldi lan oraya bir anda? <laughs> Direkt şey yapalım. Kurtaran var mı bakalım bir. Şu an kurtaran yok. Böyle mecbur çıkacağız. Şu silahı da değiştirebiliriz. Şuna bir geçelim.
We'll make another stand here.
Buna alıştıydık çünkü.
Hold the objectives as long as you can.
Şöyle bir beacon atalım buraya. Sniper'a tabi tararsan öyle olur. Direkt döndü vurdu. Kaldıran var mı? Kaldıran pinkliyorum ama şu an yok gibi. Şuradan çıkalım. Çıkamıyoruz. Buradan çıkacağız. Yavaş yavaş geriye doğru çekiliyoruz aslında. Ok burada kaldı. Atacağım oku. Şu açıklarda kalmayalım. Her yer sniper dolu. Buna gerek yok. Elimdeki silah daha çok yakın çatışmalara uygun olduğu için. Şöyle bir bakalım. Oradan gelen var. Sıkıntı. Daha fazla da gidemiyoruz. Eleman oradan sıkıp duruyor aslında.
Enemy strength is nearly intact. Mission is clear.
Kaç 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 kaç.
Secure this sector.
Şöyle bir kaldıralım. <laughs> Bayağı gelmiş adamlar ya.
Güzel vurduk ona ama bayağı bir canımız azaldı. Şöyle elektrikli ok dediğimiz bu ama isabet ettirmemiz lazım şöyle. Etmedi. altmış dokuz vurduk. Sıkıntı değil. Canımızı da aldık. Kaç bir. Buraya doğru geliyorlar artık. Adamlar içimize doğru giriyor. Birazcık ortada kaldık gibi burada. Şöyle bir atalım tekrar. Yavaşlatın şunları. <laughs> Baya baya kişi var orada yalnız. Kötü oldu bu. Şöyle yandan bir yaklaşma deneyeceğim birazcık. Bu taraf birazcık daha sakin diyecektim. Bir atış yedik. O bottan habere çıkıyorlar. beşe bastığımızda ise şöyle gençler. Ee, tabii belli bir puan yaptıktan sonra, skor yaptıktan sonra bunları çağırabiliyoruz. Onları da maçın ilerleyen zamanlarında görürüz. Buna geçtik. Sen bizde bir şey var mı?
Objective Alpha one is under attack.
Yok. A gidiyor. A elden, A elden gidiyor. Şunları birazcık bastık gibi oldu ama yapacak bir şey yok. Tabii C R'ne kapılmışız. Şöyle mecbur kalkacağız. O kalabalığa doğru bir ok sallayabiliriz biz de.
Hold this ground and make the enemy pay.
Bayağı medik var bizde.
They have more than fifty percent casualties. We must hold this area.
Şöyle bir atalım.
Sol taraf biraz zayıf kaldı. Buna gerek yoktu aslında da attık. Şöyle bir yaklaşalım iyice. Ah be, şu sınırlar olmasa. Adam attı patlayıcılığı, kaç kaç. Bize met lazım. Rakip helikopteri de geliyor. Birazcık açılabilsek güzel olacak ama adamlar şu an atağa da geçmiyor. Tuttuğumuz yer bayağı iyi. Hop, yerimiz açığa çıktı. Lan lan soldan da geldi elemanlar. Şu an dokuz asistimiz var. <laughs> Şöyle çıkacağım buradan. Hatta bir araç alabiliyorsak araçlara da bakalım bir dahaki öldüğümüzde.
Defend the objective. Do not let them take this sector.
Hadi be. Lan tanka el bombası.
Enemy troops assaulting objective Alpha one.
Adamlar geldi. Geldi yani. Hem araçla geldi hem tankla geldi. Mecbur çıkacağız buradan, bizi kurtaran olmaz. Bir araçlara bakalım. Tabii ki bizde tank falan yok. Lava A D var. otuz saniye sonra verecekmiş onu da. Daha sonrası için bir de normal pinek araçlar var da. E, karşı takımda tank var sadece. Bir yirmi saniye bekleyebiliriz. Gençler Lava A D'yi aldık. Bir tane tankımız var. Aldığımız gibi direkt kilitleniyorlar.
Defend the objective. Do not let them take this sector.
Bir dakika bir... Direkt helikopter üstümüze çıktı. Helikopter aldı bizi. Onu birazcık vurduk ama fayda etmedi. Şu an araç da alamıyoruz. Şansımıza çok güzel yerden şey yaptı. Şöyle bir ilerleyelim.
Bizim tank ne yapıyor acaba? Burası bizde gerek yok. Şuraya çıktık. İstemeden. Sniper yapmak istemiyorum ama harita ona çok müsait şu an. Haydi. Reload da yakaladı. Patlayıcı da attılar buraya. Geçmiş olsun. Lava da gitti. Gene araçsız bir şekilde devam ediyoruz şuradan. Çıkamadık. Şuradan bir çıkalım.
Defend the objective. Do not let them take this sector.
Adamlar her yerden geliyor yalnız ha.
Enemy assaulting one of our objectives.
Kaç kaç. Burası karıştı.
The enemy is more than fifty percent down. We cannot let them break our line.
Şöyle bir keşif okumuzu atalım. Lan arkadan da yiyoruz. Helikopter hala havada. Güzel. Adam direkt araç base'inde şey yapıyor. Bekliyor. Oradan bir araç çıktığı gibi indirecek onu.
Enemy attacking objective Bravo one.
Şöyle gelelim. <laughs> Helikopter silahla mı sıkıyor? Ne yapıyor? O anlamadım da.
Enemy troops assaulting objective Bravo one.
Oo. Bu içeride kalmak bayağı sıkıntı yalnız, onu söyleyeyim. Adamlar akın akın geliyor. Mecbur birazcık geri çekileceğiz. Oh oh oh, neler var neler. Tank var. Onu geç. Rakip takım bayağı bir bastırdı içeri.
Smokescreen support ready.
<laughs> S M G kırk beşte yandan yemişiz. Garip. Kaldıran var mı? Herkes bayıldığı için şu an kaldıran yok gibi.
We lost control of our objective.
Baya baya kaybediyoruz şu an. Base'de ne var? Lava A D falan dolu. Tank o da dolu. Şu an onları kullanamıyoruz.
Defend the objective. Do not let them take this sector. Bravo one is now under enemy control.
B biri kaybettik. B ikiye doğru çekileceğiz. B iki de gidiyor. Şunu buraya bir atalım. Ya açığa çıktık. Geç şöyle. Birazcık şuradan bir bakalım diyorum. Lan ne ara geldiniz siz? Eski dostum tank da geldi. Bize tankı biraz geç verdi. İlk başlarda vermiyor. Lava A D veriyor sadece. Ama oyuna alışmak gerekiyor. Yani hızı vesaire iyi. Şunu bırakalım. Şuraya bir beacon atalım. Biz de oraya bir atalım. Hadi. Birkaç kişi gitti. Lan. Yanıcı bomba yedik. Bu birazcık Battlefield'in tünel şeyine benzedi. Böyle bir kalkalım. Adamlar burayı çünkü yardırıyor şu an. Şöyle bir beacon atmıştık. Oradan bir çıkalım.
The enemy is down to twenty-five percent.
Onu fark etmedilerse arkalarına çıkacağız bir anda.
Hold positions and keep up the fire.
Şöyle bir bakalım. Etrafta kimse yok gibi. Şunları bir kaldıralım hadi.
We are taking Bravo one.
Şu an temiz olduğu için ortalık rahat rahat kaldıralım bunları. Bunu da kaldırdı. Tamam.
The enemy is on the brink. Our victory is Within reach.
Lan.
Incoming artillery. Destroy the enemy.
<laughs> Oraya yatmış o da. Lan kaç kaç.
Cruise missile launched. Prepare to advance.
Ok yedik. Elektrik okunu. Çıkartana kadar voltajdan öldük. Sıkıntı değil.
Incoming artillery.
Ee, bizim bir şu arkada olması lazım.
Destroy the enemy.
Hemen oradan çıkacağız. Birazcık hasar görmüş ama.
Defend the objective. Do not let them take this sector.
Şunu kaldıralım.
Incoming artillery. Destroy the enemy.
Çok az canım kaldı. Şu medikten bir can istesek güzel olacak da. Bunlar geldi ya.
Enemy assaulting one of our objectives.
Çok güzel yedi. Biz de yedik. <laughs> Şöyle bir geriye bir kon daha atacağım. Lan nereye gitti o?
Bravo two has been compromised.
O adamı biraz biz zor kurtarırız. Bomba geldi. Öldük. Hani bu Luna'nın şeyi güzel. Hem takıma destek oluyor. Yerlerini spotluyor. Hem de e, elektrikli ok atarak da bayağı bir hasar veriyor aslında. Şöyle bir çıkalım.
Soldiers, we've repelled the enemy's offensive and secured the perimeter.
Aa.
Mission success.
Görevi başardık. Güzel. E, karşı takımda fazla bir etkili olmadığı için on dokuz dakikada bitti. Tabii onların bir belli bir ticket'ı var. Şu an müzikler açık olmadığı için şey yapmıyor. Böyle bir E S C'den leave yapalım. Daha sonrası için bize yükseltme falan veriyor. Gençler şunu söyleyebilirim rahatlıkla. İlk deneyimlerim için gayet güzel. Oynanabilir. Ufaktan da böyle Delta Force ile ilgili, e, videolar gelecek. Bu arada operatör levelimiz de yükseldi. Şöyle bir next diyelim. Şu an mesela neler geldi? Yeni silahlar vesaire, onları açmışız. Neyse gençler, umarım video hoşunuza gitmiştir. Sıra diğer videolarda. Kendinize iyi bakın.